İbrahim Aleyhisselam İsmail Aleyhisselam'ı rüyasında boğazladığını görünce Yevmül, Yevmül Terviye gününde gördü. Önce dedi ki acaba şeytan rüyama mı giriyor? Orada düşündü. Yevmül Arafa yani Zilhicce'nin dokuzuncu gününde aynı rüyayı görünce bu sefer dedi ki bu şeytani bir rüya değil. Arafa bildi. Bildi ki bu haktır, vahiydir. Yevmün Nahar onuncu günün sabahında İsmail Aleyhisselam'ı elinden tuttu. Mina'ya doğru boğazlamak için yola götürdü. Orada da bunlar gerçekleşti. Buradan da böyle büyükler, İslam alimleri, müfessirler Yevmül Terviye'yi böyle anlıyorlar. Yevmül Terviye tefekkür, tefekkür günü. İsmail Aleyhisselam'ı işte Kur'an-ı Kerim Saffat suresinde فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ اِنِّي اَرَى فِي الْمَنَامِ اَنِّي أَذْبَحُكَ فَانْظُرْ مَاذَا تَرَى. Ne zaman ki İsmail Aleyhisselam büyüdü, artık koşacak, bazı işleri yapacak hale geldi. Kendi işlerini kendisi görecek yaşa geldi. Yaş hususunda farklı rivayetler var. yedi yaşında, sekiz yaşında, on iki yaşına o civarlara geldi. İbrahim Aleyhisselam dedi ki oğulcuğum dedi, rüyamda seni boğazladığımı görüyorum. Fenzur mâzâ tera. Ne diyeceksin sen bu işe dedi. İbrahim Aleyhisselam da kalbinde İsmail Aleyhisselam'a karşı aşırı bir sevgi var. Muhabbet var. Çok seviyor. Allah Celle Celaluhu zaten yıllarca evlat vermemiş. İhtiyarlığa, ihtiyarladıktan sonra kendisine bir evlat vermiş. O evladına karşı da sevgi muhabbeti var. İmtihan oluyor sevgisi, o sevgisiyle. Allah Celle Celaluhu emrediyor. Boğazlayacaksın diyor. Boğazını keseceksin. O kalbinde benden fazla sevgi bulunan, kalbinde seni meşgul eden sevgiyi, deyim yerindeyse o sevgiyi keseceksin, boynunu keseceksin. İsmail Aleyhisselam da diyor ki ya gale ya ebeti if'al ma tu'mar. Ey babacım diyor. Sana ne emri emrolunuyorsa onu yerine getir. İf'al ma tu'mar. Neyi emrediyorsan, ne ile emrolunuyorsan babacım diyor, onu yerine getir. Seteciduni inşaallah mines sabirin. Allah'ın izniyle, Allah dilerse beni sabredenlerden bulacaksın. Ben sana karşı gelmeyeceğim. Ben sana Allah'ın emrini icra etme hususunda karşı durmayacağım babacım diyor. Kim diyor bunu? İşte böyle bir yavrucak, daha buluğa ermemiş. Ama peygamber aleyhisselam bana ne yapacaksan yap diyor, baba sesimi çıkartmayacağım. Bakın neler öğretiyorlar bize.